Herkese selamlar. 14 günde tam 1475 adet satıldı bu altılı set. Sadece 7750 TL. Bu setimiz daha önce satışa sunulmamıştı. Özellikle kurbancılar için böyle bir makinamız var. Tilki kuyruğu testere, ister kurban kes, ister kemik kes, ister inşaatta hiton kes, hiçbir şekilde zorlanmaz. Bu makinamızın yanında tam 4 tane bıçağıyla birlikte yolluyoruz. Profesyonel adınıza 2 yıl garantili, faturalı, tüm Türkiye'ye kapıda kontrol edebileceğiniz şekilde kargo imkanımız mevcut. Setimizin içerisinde 6 makina, 4 batarya, 2 adet hızlı şarj özelliğine sahip şarj cihazıyla birlikte gelmektedir. Komple uç takımıyla birlikte. Dal budama testeremiz 15 santim pala, 15 santim zincire sahip ve bir adet de yanında yedek elmas zincirle birlikte yolluyoruz. Yaprak uçlarımız, hiltimiz için delici uçlarımız, metal ve ahşap delme uçları, bis uçları, 2 adet inox taş, metal ve ahşap tilki kuyruğu ucunu da yanında veriyoruz. Somun sıkmamız için kemer, lokma uçları, bis lokma uçları ve somun sıkmamızı vidalama yerine kullanabileceğiniz bu aparatımızı yine sizlere yanında hediye olarak yolluyoruz. Mağazamız İstanbul Sancaktepe Sevenler Caddesi numara 42 Taksim 2 adıdır. Gelip bizzat aynen bu şekilde olduğu gibi deneyerek de alabilirsiniz. Tüm Türkiye'ye kapıda kontrollü kargomuz var. İkinci ürünüm olan dal budama testeremi denemek istiyorum. Bu dal budama testeresini 10'a 10'u tek seferde keserek zorlanmayarak ne derece güçlü olduğunu sizlere göstereceğim. Hiç zorlanmadan, hiç bayılmadan çok rahatlıkla yapabileceğiniz bu dal budamada bu set içerisine dahil. Şimdi ise 8C kalitesinde tam 13 milim mandren çapına sahip, ayarlanabilir torklu, darbeli ve çift şanzımanlı olan vidalamamı tüm videolarda 5-10 santimlik vidalarla deniyordum ama bu sefer 20 santimlik vidayı yine az önce kestiğim 10'a 10'a dik şekilde vida atarak ne derece kuvvetli olduğunu sizlere göstereceğim. Bu ürün de bu setimize dahil ve fiyatımız tekrar dediğim gibi sadece 7750 TL. Dördüncü ürünüm olan somun sıkmamı deneyeceğim. Somun sıkmamın bu arada uç tarafında bis uç girişi var. Yani bütün vidalama işlemlerinizde rahatlıkla yapabilirsiniz. Yanında size yolladığım 8'lik lokma ucunu uç tarafına taktım. Ve şimdi metale trapez vida atacağım iki tane. Evet, şöyle tutalım. Daha önce vida atılmamış bir yeri şöyle belirledim ve vida atıyorum.
Yine hiç zorlanmadan bütün vidalama işlemlerinizi, somun lokma işlemlerinizi rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi 5. ürünüm olan spiralimi de sizlere deneyerek ne derece kuvvetli olduğunu göstereceğim. Bu spiralimin 4 kademe devir ayarlı olduğunu belirtmek istiyorum. İster pasta cila işleriniz, ister zımparalama işlemlerinizi hiç zorlanmadan bu spiralle rahatlıkla yapabilirsiniz. Bununla da yine bütün metal kesme işlemlerinizi kafayı değiştirip sunta makinesi yerine de kullanabilirsiniz. Bütün işlerinizi rahatlıkla yapabilirsiniz. Ve son olarak da setimizde 3 modüllü kırıcı delicimiz. Şöyle sadece delici, kırıcı delici ve kırıcı moduyla olmak üzere 3 fonksiyonlu hiltimizle birlikte gelmektedir. Korunaklı bir kutuya sahip. Şu şekilde kutusundan da biraz bahsedeyim. Çift katmanlı süngerli bu ürünümüz tüm Türkiye'ye kapıda kontrollü olarak gelmektedir. Kapınıza geldiğinde kontrol edip alabilirsiniz. Adınıza faturalı 2 yıl garantili. Herkese teşekkürler.